Dava diyerek iktidara gelenlerin davanın en temel değerlerini nasıl çiğnediklerini gözlüyorduk. Yolsuzlukla mücadele diye iktidara gelenlerin yolsuzluklar konusunda ne kadar duyarsız olmaya başladıklarını, yakın akrabaları, dostları üzerinden nasıl bir yolsuzluk çarkı kurmakta olduklarını görüyorduk. Yoksullukla mücadele diye yola çıkan iktidar sahiplerinin yoksulları nasıl unuttuğunu, çiftçileri, esnafı, işçiyi nasıl unutmakta olduğunu görüyorduk. Yasaklarla mücadele diye yola çıkan iktidar sahiplerinin bir üniversite kapatmaya gidecek kadar yasakçı bir zihniyete nasıl temsil, teslim olduklarını görüyorduk. yirmi iki Nisan iki bin on dokuzda ilk itiraz bildirgemizi yayınladık. Bir manifestoyla değerli arkadaşlarımla birlikte itiraz ediyoruz dedik. Dikkat edin dedik. Biz yolsuzluklarla mücadele için yola çıktık. Yolsuzluklar aldı başını gidiyor, dikkat edin dedik. Devlete akrabalarınızı sokmayın dedik. Ser, siyaset servet aracı olmasın dedik. Her siyasete giren mal varlığı beyanında bulunsun ve siyasi süreçte o mal varlığını artıracak bir yola, bir cihete gitmesin dedik. Bu arada Sakarya Spor'umuzu da tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Bunu nezaketle söyledik. Öfkelenmeden söyledik. Tekrar tekrar söyledik. Ankara'da, İstanbul'da yaptığımız manifestodan sonra Ankara'da, Diyarbakır'da, Elazığ'da, Konya'da konuşmalar yaptık. Sesimize hiç cevap vermediler. Feryadımızı duymadılar. Halbuki biz onların kötülüğünü istemiyorduk arkadaşlar. Biz onları dava diye diye istismar ettikleri bir kavramın içini doldurmaya davet ediyorduk. Yapmayın, etmeyin diyorduk. Dava bu değil. Dava yakınlarımızı makamlara getirme davası değil. Dava bir görevde bulunup beş maaş alma davası değil. Dava millete küfretmekte bile çekinmeyen bir takım grubun, zümrenin zengin edilmesi davası değil dedik. Dinlemediler. Niye o partiden ayrıldınız diyenlere de tekrar söylüyorum. Niye ayrıldığımızı herhalde şu üç sene içinde yaşananlar gösterdi. iki bin on dokuzda Sakarya'da gür bir sesle haykırdığımız ve itiraz ettiğimiz ne varsa bugün üç yıl içinde en feci şekilde artarak katmerli katmerli milletin rızkını yok edecek hale geldi. Biz onları görmüştük. Niyetimiz kötü değildi. Niyetimiz herhangi bir şekilde o zaman bulunduğumuz partiye zarar vermek de değildi. Niyetimiz onlara kapalı kapılar ardında yıllarca söylediğimiz, başbakanlığımıza mal olan siyasi ahlak yasasında ne öngörüyorsak söylediğimiz şeyleri bu kez halkın huzurunda söyleyip onları hakka, adalete, dürüstlüğe, erdeme, hikmete, irfana çağırmaktı. Biz bunları nezaketle Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Erdoğan'a, o günkü yöneticilere söylerken onlar ne yaptılar biliyor musunuz? Bu konuşmadan takriben yirmi gün sonra on üç Eylül değil mi Ayhan Bey? on üç Eylül diye hatırlıyorum. on üç Eylül'de bizim hakkımızda, belki ondan birkaç gün önceydi, dokuz Eylül biz istifa ettik. Ondan bir hafta önce takriben yedi sekiz Eylül'de tarafımıza bir mektup gönderdiler.
Kesin ihraç talebiyle AK Parti'den bizi disiplin kuruluna sevk etmişler. Hala hüzünle o metni saklarım. Türkçe bozuk, mantık bozuk, dil bozuk ama her şeyden önce yürek bozuk, yürek. O mektubu kaleme alıp bize gönderenler, şu anda o mektubu bir daha okusunlar. Bakalım bizim itiraz ettiğimiz şeyler bugün hayata geçmiş mi? Evet, o gün bizi dinlemiş olsalardı bugün kendileri de bu durumda olmazlardı. Millet de memleket de bu durumda olmazdı. Ama onlar dava denilen şeyi istismar ederek servetlerine servet katma yoluna gittiler. Ama onlar dava dedikleri dürüstlük yolunu istismar ederek yakınlarını zengin etme yoluna gittiler. Ama onlar dava diyerek hikmet ve erdem yolunu, diğergamlık yolunu terk ederek yoksulları, çiftçileri unuttular. Lüks villaların, sarayların, lüks salonlarına gittiler. İşte aramızdaki fark buydu. Hala önümüze bazen çıkıp soranlara tekrar tekrar zikrediyorum, anlatıyorum. Bıkmadan, usanmadan. Onlar ne kadar üstümüze gelirlerse arkadaşlar biz o kadar çok anlatacağız. Biz hiçbir şekilde ego, ene, nefs yap- yaparak bu yola çıkmadık. Yapmış olsaydık makamları bırakmazdık. Ve nihayet altı arkadaşımız disipline sevk eden arka, altı arkadaşımızla birlikte aralarında Ayhan Sefer Bey'in de olduğu on üç Eylül'de istifa ettik. Ve şunu şöyle söylüyorum. Dönüp o zaman siz de orada değil miydiniz diyenlere de hitaben söylüyorum. Bir grup bir grup da öyle der. Evet, biz o mücadeleyi orada da verdik, burada da veriyoruz. Dün de verdik, bugün de veriyoruz, yarın da vereceğiz Allah'ın izniyle. Üstümüze geldiler. Baskı yaptılar. Ayhan Bey'in evi kurşunlandı. Arifiye ilçemizde, ilçemize saldırı yapıldı. Genel Başkan Yardımcımız Selçuk Bey sokak ortasında çakalların saldırısına uğradı. Yakalandılar, serbest bırakıldılar. Daha nice saldırılar, nice saldırılar. Biz bu işin meşalesini, bu yolun meşalesini Sakarya'da yakmışız. Ve size söz veriyorum. Üstad Necip Fazıl'ın Sakarya üzerinde anlattığı davanın değerleri neyse, o değerleri ihya edene, o değerleri baş tacı yapana kadar yolumuza devam edeceğiz. Ve o değerleri ayaklar altına alarak dava dava deyip her gün davaya, dava kavramından milleti soğutanlar, milli ve manevi değerlerden bahsedip milleti dinden, vicdandan, maneviyattan soğutanlar, faiz yasağı nas deyip en yüksek faizi uyguladıktan sonra insanların Nas'a olan itikadını sarsanlar, işte onlar kullar nezdinde de, millet nezdinde de, Allah nezdinde de vebalden asla kurtulamayacaklar. Biz zorlukları, zorluklara göğüs gere gere yol alıyoruz. Tek bir kardeşimiz dönüp de senin, sizin döneminizde şu yanlış oldu, şu yolsuzluk oldu, siz şunun parçası oldunuz demedi. Aksine yüzlerce Sakaryalı tekrar sizi görmek istiyoruz dedi. Hele bir tanesi gözleri yaşlı olarak şunu söyledi. Siz başbakanlıktan istifa etmek zorunda kaldığınızda sizin sizi dinlerken Ağlamıştım. Şimdi burada dedi ve o anda da gözlerimden yaş döküldü. İşte biz o gün hangi değerleri savunmak için o makamları terk ettiysek, bugün o değerleri Türkiye satında hayata geçirmek için ayaktayız. Dimdik duruyoruz ve geleceği kurma konusunda da kınayanın kınamasından sakınmadan yolumuza devam ediyoruz. Her yerde biz eleştiriye hazırız. Bakalım bugün iktidar sahipleri Çark Caddesi'ne çıkıp da öyle yürüyebilirler mi? Esnafa girip de haliniz nedir diye sorabilirler mi? Sevindiğim taraf bizi muhabbetle karşılamanız. Üzüldüğüm taraf ise sabah Gölkent'te çiftçilerimizle beraberdik cuma namazını mütakip. Traktörleriyle bizi karşıladılar. Onlara hitap ettim. Sadece hitap etmedim. Tek tek mikrofonu ellerine verdim ve tek tek konuştular. Öyle bir tablo çizdiler ki çiftçilerimiz. Sakarya'nın bereketli topraklarının o eli nasırlı ve bereketli, yürekli çiftçilerimiz. Kan ter döküyorlardı. Bu topraklarda bakın suyun olmadığı ovalarda, bizim Konya Ovası da dahil, kuzey kısmını söylüyorum. Oralarda değil. Suyun bereket saçtığı Sakarya'da çiftçilerimiz bu sene gübre atamadık dediler. Ziraat Odası Başkanı bütün hasılatımı, has, üründen aldığım e, geliri gübreye yatırdım, gübreyi karşılayamadı dediler. Neden? Geçen sene bu vakitler mazot yedi lira yirmi kuruştu, şimdi yirmi üç lira. Geçen sene bu vakitler gübre üç bin ile dört bin bandındaydı farklı gübre çeşitlerine göre. Şimdi on üç bin ile on beş bin bandında. Sulama elektriği bir lira dedi, şimdi iki lira yetmiş kuruş. Yemler iki buçuk liradan altı liraya çıkmış. Her birisi yüzde iki yüz elli, yüzde üç yüz artmış. Buna mukabil ürünler, ürünlerde aynı miktarda bir artış söz konusu değil. Sütte, ette ki vatandaş süt ve et alabilecek gücü yok tüketicinin. Üreticinin de et ve süt üretip faaliyetlerini devam ettirecek kârı yok, verimi yok. Böyle bir tarım anlayışı sürdürülebilir mi? Peki bunun sorumlusu kim? Bunun sorumlusu gece gündüz çalışan çiftçilerimiz mi? Bunun sorumlusu bu toprakların, bereketli toprakların üzerinde yaşayan bu millet mi? Hayır. Açık ve net söylüyorum değerli Sakaryalılar. Bunun iki sorumlusu, bir sorumlusu var. Başta Sayın Erdoğan ve ekibi olmak üzere hükümet ve iktidar. Tabii yanına Bahçeli'yi de koyun. Yanına Perinçek'i de koyun. O dava dediğimiz şeyin her şeyin karşısında olduğu Perinçek. Ama onların uygulamalarında iki şeye dikkat çekeceğim. Bir, ehliyet ve liyakat yoksunluğu, cahil insanların göreve gelmiş olması, liyakatli insanların görevden uzaklaştırılmış olması. İkincisi de yolsuzluklar, yolsuzluklar. Milletin kanını emen yolsuzluklar. Bakın bugün hiçbir bakan, genel müdür, Merkez Bankası Başkanı ehliyet ve liyakat üzerinden e, göreve gelmiyor. Hazine Maliye Bakanı'nı Allah aşkına her gün dinliyorsunuz. Milletin derdini anlar bir hali var mı? Gözüme bakın, ışıltısına bakın diyor. Millet sizin, senin, sizin gözünüzün ışıltısını ne yapsın? Sizler doların şakırtısıyla yaşar hale geldiniz. Doların şakırtısıyla. Bunlar maalesef halktan koptular. Bu ehliyetten yoksun insanlar öyle yöntemler buldular ki Milletin kanı emiliyor. Geçen sene, yani bu seneki bütçede çiftçilerimize ayrılan toplam destek yirmi dokuz milyar Türk lirası Sakaryalılar. yirmi dokuz milyar sadece. Son üç ay içinde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan faiz nas diyerek uyguladığı politikalarla kur fırladığı için katmerli faiz vermek üzere kur korumalı mevduat diye bir şey icat ettiler. Bir ucube. Yani siz paranızı yatıracaksınız, faizi alacaksınız. Bu sırada kur yükselirse bir de o kurun farkını alacaksınız. Ballı kaymak. Yani köşesinde hiçbir şey yapmadan, esnaf gibi sabah dükkanını açmadan, çiftçi gibi tarlasına gitmeden, işçi gibi makinesinin başına geçmeden birileri oturuyor sabah evinde veya tatil yapıyor keyif yerlerinde ama makine sarmaya devam ediyor kazanç. Dolar her yükseldiğinde onlara hazineden para akıyor. Bunun adı kur korumalı mevduat. Ne kadar gitti biliyor musunuz hazineden kur korumalı mevduata? üç ayda bakın, bir yıl değil üç ayda. on dört milyar sekiz yüz milyon doğrudan para aktarıldı. on milyar yüz milyon da vergi muafiyetinden hazine vergi kaybetti. Toplam yirmi beş milyar Türk lirası hazine bunlara kıyak yaptı tabiri caizse. yirmi beş milyar.